Ellemeden önce hep izin alır. Kocam olacak. Hep bu saatlerde arar beni. Affedersiniz bir dakika. Alo. Evet. Ne? Ne? Hasiktir bu. Çok affedersiniz. Ben aslında hiç böyle şeyler söylemem. Ama bazen kaşınıyorlar. Yok yok, kocam değil daha neler. Kim olduğunu bilmiyorum. Domuzun teki. Günde 2, 3, 1000 kere telefon eder. Öylesine iğrenç şeyler söyler ki. Hani o sözlerden sözlükte bile bulamazsınız. Nereden biliyorum olur mu? Baktım sözlüğe bulamadım. Hasta mı? Baksanıza bende bir tane var. İtalya'daki bu tür hastaların sorumluluğunu da ben taşıyamam ya. Bak gene o. Ağzını bile açamayacak bu kez. Dinle domuz, seni uyarıyorum. Telefon polis tarafından dinle. Aldo? Seninle ilgisi yok canım. Ben sandım ki adamın biri devamlı telefon edip seni soruyor. <laughs> Korkunç, kötü şeyler söylüyor. Sana kızgın çok. Diyor ki ona borcun varmış. Ben de onu korkutmak için polisten söz ettim. Evet. Evdeyim. Aldo, sana yemin ederim ki evdeyim. Özür dilerim ama sen hangi numarayı çevirdin? Telefonu ben açtığıma göre nerede olabilirim? Kapıyı üstüme kilitleyip gidiyorsun ya. Signora, görüyor musunuz şu kocamı? Alo. Hayır, kimseyle konuşmuyorum. Evet, signora dedim ama ben arada kendimi signora diye çağırırım. Hayır, evde kimse yok. Evet, kardeşin var ama burada değil, içeride. Evet, bebek uyuyor. Evet, mamasını verdim. Evet, çişini de yaptırdım. Evet, kardeşinin de çişini yaptırdım. Kim sinirli? Diyorum ki için rahat olsun. Evde herkes çişini yaptı. Hayır. Hayır, çok neşeliyim. Çok, çok neşeliyim. Burada bir yandan ütü yapıyordum. Bir yandan da kendi kendime gülüyordum.
Aldo! Çok neşeli! Gördünüz mü? Yalan söylemek zorunda kaldım. Yok, hayır. O domuzun telefon ettiğini söyleyemem. Sonra bana kızar. Biliyorum, suç bende değil ama diyor ki benim rahatsız olduğumu anlamak için devamlı arıyorlar. Böylece tatmin oluyorlar. Sonunda telefonu da kestirir diye korkuyorum. Zaten eve kilitliyor hapisim. Sabah çıkarken beni kapatıyor. Alışveriş mi? Kendi yapıyor. Bir şey oldu mu diye hep arar. Oysa ne olacak ki bizim evde? Sıradan, sessiz bir aileyiz işte. Ah! Yakaladım işte seni! Pardon bir dakika. Boş yere saklanma. Dürbünün camı güneşten parlıyor. Ah! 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 Of! Of! Gözümü yaktım. Oh! Yukarıda. Sizin pencerenin daha üstünde. Of! Oh! Bir röntgenci eksikti bugün. Görüyorsunuz değil mi? Zavallı bir kadın biraz rahat bir giysiyle kendi evinde ütü bile ütüleyemiyor. Bunların yüzünden paltoyla ütü yapacağız artık.